Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX oynuyoruz. Hep PKX oynuyorum zaten. Her gün, her dakika. <laughs> Bu benim ilk uzun videom olacak. Yani heyecanlıyım birazcık. İlk öncelikle karakterimi yapacağım. Şöyle güzel bir karakter olsun istiyorum. Bu yüzü kullanacağım. Bu saç olsun. Bu üstüne bayılıyorum ben. Bu eteğe de bayılıyorum. Bu şey kalacak. Evet arkadaşlar, ben karakterimi hazırladım. Bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, az önce bir şey baktım arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Hera 00 var bende. Ve çok seviyorum bu YouTuber'ı. Hera'ya aşığım gerçekten. Hera çok güzel bir YouTuber. Böyle dolaşıyorum ben. Şimdi bir dakika. Şey gidelim mi? Şu Monster'la. Arkadaşlar şunu fark ettiniz mi hiç bilmiyorum ama bakın. Burada Happy Birthday şarkısı çalıyor bakın. Happy Birthday to you diyor arkadaşlar. Yani iyi ki doğdun diyor. Yani öbür güncellemede bu bir işaret mi acaba? Yani bu arada öbür uzun videomu izleyebilirsiniz. Onu biz denemek için attık. O yani onun adını söylemiyorum ama yani kısa videolarımda var. Artık böyle uzun video atacağım. Ya artık değil, bazen atacağım. Bir dakika, ben niye yer seçmedim? Neyse şuradan gideyim. Kitap bulmaya çalışacağız. Yani kitap değil, şu üstteki şeyleri bulmaya çalışacağız. Ama biri bulmuş, üçgen bulmuş biri. Evet, benim de bulmam lazım. Koş Sevgi koş. Koşarsın be sevgim. Yaparsın be sevgim. Canım be. O iki kişi bulmuş. Bir kişi daha bulmuş. Ben hiç bulamadım. Ben de bir tane bulacağım.
Gıcık oldum. Bu az önce geldiğim yer ya. Galiba. Gitti mi? Gitti. Ay ay ay. Tamam, burada yok. Herkes buluyor ya. Bir tek ben bulamadım. Bir dakika, dolap bulmam lazım. Dolabın içine girdim. Nerede? Arkadaşlar bir geliyor bir gidiyor. Gitti galiba. Ay buralarda bakar mısın? Şu anda ölen kimse yok. Ben de dahil. Ama bu öbür sonuncusunun yeri nerede acaba? X. Bakın onun yeri. Burada oturabiliyor muyum? Keşke oturabilseydim. <laughs> Neyse. Bir kişi ölmüş. Ay nazara geldik. Ay ay şuralarda. Koş. Allah canım. Allah Allah. Ya öldüm ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben de şeyi takip edeceğim. Bakın neredeymiş. Burada bazı kişilerini falan görüyorum. Arkadaşlar ben Venüs'ü izlemeye karar verdim. Venüs yaparsın be kızım. Aa, öbür şeyde başka bir kız. Oley be, biz kazandık. La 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 la. Eriktalı ki irik amanın üstüne Saygı esmeye. Böyle sevindiğime bakmayın ya. <laughs> Ben kötü videolar çektiğimi zannediyorum. Şaka. Bence gayet güzel videolar seçiyorum. Yani seçiyorum değil. Çekiyorum. Hemen şöyle. Yapana kadar aslında yaptık da. <laughs> Neyse. <laughs> Ya ben yüzümü değiştirmek istiyorum ya. Bu ne? Çok çirkinim. Bir dakika sesi kısayım ben. Evet, bir dakika. Ben şuradan gideyim.
Açıl. Hemen koş Sevgi, koş. Aha, buldum. Direkt. Ha. Bir kız daha bulmuş. Ay, aynı yere geldim <laughs> tekrar. Şuradan devam edeyim ben. Ya onu burada buldum zaten. Galiba öyle hatırlıyorum. Buraya bakalım. No. Arkadaşlar, kitap bulmaca daha güzeldi. Yani ben bu oyunu çok eskiden beridir oynamıyorum. Yani eskiden bayağı bir oynuyordum. Yani 5 sene 4 sene falan önceler bayağı oynuyordum ben bu oyunu. Ve ah, buldum. <laughs> Bir şey anlatırken buldum. Dur bakayım buralarda var mı, ona göre geleceğim tekrar. Heh. Ben bu oyunu eskiden bayağı severek oynuyordum. Ve bütün her şeyi almıştım neredeyse. Ama artık bütün paramı harcıyorum. Artık her şeyi çok pahalı yapıyorlar. Gerçekten her şeyi çok pahalı yapıyorlar. Ve çocukların şeylerini bitirmelerini sağlıyorlar arkadaşlar. Ben para biriktiremiyorum. Ben istediğim bir şey alamıyorum. Param bitiyor. Her şey çok pahalı. Acayip pahalı gerçekten ya. Ben niye durup durup her şey... Uf, bak konuşmayı da unuttum Allah'ım. Abu! Gir şunun içine. Ay heyecanlı aşk o. Gitti. Aha, orada son bir tanesi. Ben alacağım. Heh. Kaçtım kaçtım. Çok yaklaştım. Bir dakika, nerede ya bu? Ha, almış biri.
Son anda girdim. Ödüm patladı bu arada. Şu turuncuyla mavi ben buldum. Oo, kazandık. Ne oldu he? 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 Ne oldu he? O deli gibi zıplayan benim bu arada. Hoplayan zıplayan çekirdem benim canım çekirdem. Bıdı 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 çekirdem. Hoplayan zıplayan çekirdem benim canım çekirdem. Bakın ya parama çok az. Ay 10 dakika olmuş ya. Bu arada saate bakayım. Saat 23, saat 23 24'ü geçiyor. Bu arada bu saati bilmiyorum. Çaktırmayın. <laughs> Neyse gizlice şunu değiştirelim. Bakın böyle daha güzelim. Güzelim. Hayır güzel değilsin. Güzelim. Bakın. Bu kızda şey var. Bir dakika. Arkadaşlar biliyorsanız ki biliyorsanız Almira Almira. Bana ne? <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani premiumlar özel dünya açabiliyor. Ben de böyle önüme çıktığı zaman falan merhaba. Merhaba. Arkadaşlar çok kötüler. Çok kötü insanlar var. Aa, bu kız benim yanıma ışınlandı. Arkadaşlar ayaklarım hep yara. Yara değil aslında. Üf, benim de şöyle bir patenim olacaktı ya. Nereden gitsem? Ben buradan gideceğim. Öf bir git. Böyle kafana çıkarma. Recep Bey, Recep Bey. Koş kız koş. Koş sevgi koş. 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 Aha buldum.
Buraya az önce girdim. <laughs> Allah seni. Ay ben çok sessiz kaldım şu an, bir dakika. O kadar odaklandım ki. Sadece burada beklesem ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Ya git. İstemiyorum seni. Çünkü hep yanımda. Bu kız beni çok sevdi aslında. Ben de onu sevdim. Ama yani hep yanıma gelip durmazsın. Şu anda iki kişi ölmüş. Acaba beni izliyorlar mı? Ay kafam karıştı, bir dakika. Aynı yerlerde o kadar çok fazla var ki. Evet arkadaşlar, şu an canavar buralarda. Şu an biri buldu. Ve koydu yerine. Şu an canavarın gitmesini bekliyorum. Hah, gitti. Koş kız koş. Kapı. Hı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ay aldı ya. Aldı. Niye alıyorsun? Neden alıyorsun? Ama ben küçük bir kızım. Zararsızım. Zararsızım. İçimdeki Arkadaşımı takip edin ben şaka mı? Oo, bitti, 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 bitti. Size gelsin bu öpücükler. 16 dakika oldu. Oo, sürpriz kutu geliyor. Acaba ne çıkacak? Al. Elmas çıksın lütfen. Ya bu ne ya? Beğenmedim ben bunu. Aa, 3 elmas. Ha, kanat. Bir dakika, kanat geldi. Ay, ha. Çok heyecanlandım. Çok güzel. Kanat çok güzel bu arada. Çok beğendim. Bayağı güzel. Bu arada eskiden böyle ayaklarımız havaya kalkan bir şey vardı ya. İşte ben onu çok istiyordum. Ama bu daha iyi bu arada. Artık benim yeni karakterim bu. Gerçekten bu. Çünkü mükemmel bir kanat. Bakar mısınız? Gözükmüyor olabilir. Bir dakika şurada göstereyim. Bakın çok güzel. Ben çok beğendim. O arkadaşım. Ya git. Bir dakika. Heh. Geleceğim. Takas isteği gönderdi. Kabul etmedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videodan sonra hemen bir tane daha video çekeceğim. O zaman bir dakika. Hoşçakalın.